I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots, but my home was never on the ground. I've got no roots.
Videoma hoş geldiniz Forever Blink World ailem, videoya like atıp abone olup bildirim zilini açtıysanız hadi videoya geçelim. Bildiğiniz gibi Lisa Covid on dokuz geçirmiş ve diğer Blackpink üyeleri gibi karantinaya alınmıştı. Birkaç saat önce resmi son Y G Entertainment hesabından yapılan açıklama hem Blink'leri sevindirdi hem de sinirlendirdi. Şimdi size Y G'nin yaptığı açıklamayı okuyacağım. Y G tarafından yapılan açıklama şöyle. Ajansı Y G Entertainment ayın dördünde bir süredir evde tedavi gören Blackpink üyesi Lisa sağlık otoritelerinin klinik kararı ile bugün yani dört Aralık iki bin yirmi bir saat on iki sıfır sıfır itibari ve tüm doktorların onayı ile kendi kendine izolasyondan serbest bırakıldı. Artık enfeksiyonu riski barındırmıyor. Daha önce Blackpink'in diğer üyeleri Jisoo, Rose, Jennie'nin Covid on dokuz testleri negatif çıkmış olup tedbir amaçlı karantinaya alınmışlardı ve aşılamanın üzerinde bir haftadan fazla bir süre geçtiği için karantina gerektirmeyen aktif izleme konusu gerektirmeyecek olarak kayıt edildiler ve sınıflandırıldılar. Yani artık hem Lisa hem de diğer Blackpink üyeleri resmi olarak iyileştiler. Fakat Lisa yeni fotoğrafları yerine eski fotoğraflarını atıyor. Meleğim ya bizi düşünüyor. Evet, gelelim Blink'lerin Y G'nin yaptığı açıklamaya neden sinirlendiklerine. Y G yaptığı bir diğer açıklama ile Blackpink üyelerinin iş dışında yurt dışına çıkmalarına artık izin verilmeyeceğini, çünkü Covid on dokuz üyelere bir daha yaşatmak istemediklerini belirtti. Kızlar zaten yurt dışına sadece iş için gidiyordu galiba, şimdi hiç gidemeyecekler. Konu hakkındaki düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz sevgili şeker Blinkler.